Oynayalım. Hadi dolduralım. Ambulans. Pompala. İşte bu kadar. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Vinç. Pompaya bas. Bitti. Hadi dolduralım. Tank. Pompaya bas. Durmak yok. Önce doldurmamız gerekiyor. İtfaiye arabası. Pompala. Aynen devam. Hadi dolduralım. Ekskavatör. Pompala. Durmak yok. Önce doldurmamız gerekiyor. Zırhlı personel taşıyıcı. Pompaya bas. İşte bu kadar. Hadi dolduralım. Polis arabası. Pompaya bas. Başardık. Hadi dolduralım. Biçer döver. Pompala. Çok iyi gidiyorsun. Önce doldurmamız gerekiyor. Avcı uçağı. Pompala. Böyle devam et. Hadi dolduralım. İtfaiye helikopteri. Pompaya bas. Başardık. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Silindir. Pompala. Harika. Önce doldurmamız gerekiyor. Muhrip. Pompala. Hazır.
Şimdi doldurmamız gerekiyor. Can kurtaran botu. Pompaya bas. Başardık. Önce doldurmamız gerekiyor. Traktör. Pompaya bas. Çok iyi gidiyorsun. Hadi dolduralım. Ambulans. Pompala. Bitti. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Vinç. Pompaya bas. Başardık. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Tank. Pompaya bas. Çok iyi gidiyorsun. Hadi dolduralım. İtfaiye arabası. Pompala. İşte bu kadar. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Ekskavatör. Pompala. Aynen devam. Önce doldurmamız gerekiyor. Zırhlı personel taşıyıcı. Pompala. İşte bu kadar. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Polis arabası. Pompaya bas. Çok iyi gidiyorsun. Hadi dolduralım. Biçer döver. Pompala. Durmak yok. Hadi dolduralım. Avcı uçağı. Pompala. Harika.